Şunu çok iyi biliyorum ki bugün AK Parti'nin kadrolarında yer alan pek çok önemli isimin anneleri, babaları, aileleri sizin dostunuz. Pek çok bugün AK Parti içerisinde görev yapan, görev yapmış olan, yapmaya yazan insanlar size yıllarca Ekmel Bey dediler, Ekmel abi dediler. Ee, hocam dediler.
Hocam dediler.
Ee, aday olduktan sonra bu denli sert bir tavırla karşılaştınız hiç aklınıza geldi mi? Yani Monşer ee, Mısır'da doğdu. Ondan sonra ya oraya oraya biz getirdik. İslam Teşkilatı görevini. Oraya oraya biz getirdik. Kral beni arayıp ya bu adamdan bizi kurtarın dedi. Ee, tercüman mı arıyoruz? Üç dil biliyormuşsunuz. Tercüman mı arıyoruz? Cumhurbaşkanı arıyoruz. Ee, milletin adamı değil, proje adam. Bekliyor muydunuz bunları?
Doğrusu beklemiyordum. Yani şahsımla ilgili olması hiç mühim değil. Çünkü ben bu söylenen bütün bu lafların çok değersiz olduğunu ve bana hiçbir etki etmediğini söylemek istiyorum. Beni yüceltiyor bilakis.
Bu asabınızı bozmuyor mu?
Hiç bozmuyor. Bu, bunu söyleyenlerin seviyesini gösteriyor. Bu da millete daha iyi bir değerlendirme imkanı veriyor. Yani o bakımdan, ama şu üzüyor. Yani niye bu kadar ucuzluyor bu iş? Niye bu kadar seviye kaybediyoruz? Türkiye tarihinde böyle bir tartışma görmedi.
Gördü, on iki öncesi gördü, böyle şeyler oldu, buna yakın şeyler.
Ama hiçbir kimse kimseye küfretmedi.
E, bu denli oldu.
Sen şusun busun, biz yani o dönemi yaşadık. Süleyman Bey'le rahmetli Ecevit'in arasındaki sert polemiği yaşadık biz.
Bülent Bey.
Ama böyle küfür yok. Böyle belden aşağı vurmak yok. Sen şusun busun demedi kimse kimseye. Sen Zazasın, sen Alevisin demedi kimseye. Sen Mısırlısın demedin kimseye. Çok ayıptır. Sen askerliğini yapmadın demedi kimseye.
Yaptınız mı askerliğini?
<laughs> Yani erkeklerin kahkaha atmasına müsaade var bu memlekette.
E, o yüzden gülebilirsiniz yani.
<laughs> Onun için ben kahkaha atıyorum. Şimdi bakınız, askerlik meselesi anlatayım size. Çok enteresan anekdot. İki anekdot. Ben cevap vermedim. Hiç vermedim. Hatay'da dört yolda geç vakit, geç kaldık. Top. Çünkü her yerde halk bizim otobüsü kes, yolunu kesiyor. Nümayişler, sevgi gösterileri, destek gösterileri, heyecan. Onun için çok geç kaldık. İki saat geç kaldık. Dört yola gittik. Halk çok kalabalık. Ve orada işte konuşmalar falan yapıldıktan sonra bir kişi yaklaştı kürsüye. Dedi ben dedi falancayım dedi. Sizinle Bornova'daki Topçu Tugayı'nda beraber askerlik yaptık.
Beraber askerken.
Geldi, selamlaştık, öpüştük ve adam mikrofon aldı, konuştu. Şöyle yaptık, böyle yaptık. Sonra dedi ki, efendim dedi, bizim dedi takımın komutanı burada. Biz tabii o zaman doktorasını, doçentliğini yapmakta ya yapmış, bitirmiş. Ben doktora bitirmiştim. Biraz yaşlıca bizim komutanlarımız teğmen, genç teğmenler, daha gençti.
Yaşlıcana. Sizden daha gençler.
Ve onlar, teğmenler bizi eğitiyorlardı. Temel askerlik eğitimi falan veriyorlardı. Ve biz de onlarla çok saygı, sevgi, saygı. Onlar bize hocam diyordu. Biz onlara komutanım diyorduk falan. O komutanlarımdan birisi albay olmuş, emekli olmuş. O da dört yola yerleşmiş. O da geldi, çok güzel bir konuşma yaptı falan. Oradan çıktık. Ankara'dayken, Etimesgut'tayken yine aynı şekilde bir birisi geldi. Ben dedi Profesör Mehmet Apak sizinle beraber asker. Bir de askerlik bende olmayan maalesef kaybettiğim bir takım halinde fotoğraf getirdi.
Fotoğraf.
İşte milletin önünde bu fotoğraflar çıktı, bitti. Şimdi benim vatandaşlığım, benim annemin, babamın, bilmem çocuklarımın, gelinimin falan, benim gelinim müftü torunu. Kuvayi Milliyeci bir müftünün torunu. Onun hakkında laf çıkarttılar. Şu aslı buymuş, bilmem faslı. Çok ayıp. Yani aslı, faslı ne olur?
O olsa olur, bu olsa olur.
Yani benim aslımda benim sözüm, söz hakkım var. Siz babanızın, annenizin kim o?
Kim seçebiliyor babasını?
Ya ben şahsen babamla, annemle çok iftihar ediyorum.
Ben de.
Ee, babam bu memlekete çok büyük hizmet etmiş insan. Benim yedi sülalem, yedi ceddim Yozgat'tan. Biraz ötesini, o yedi ceddin, yedi sülalenin arkasını aradığınız zaman bizim şecerimiz var, büyük bir şecerimiz var. Yani asırdan asıra giden. Orta Asya'ya gidiyor falan gidiyor. E, yani bunları ben konuşmaktan teeddüp ederim.
Değil mi? Normalde insan bunları söyleyemez.
Ama mecbur oluyoruz, ediyoruz. Benim annem Rodos'un eşrafından, Aydın'dan, Fetih'ten sonra Rodos'a gitmiş bir ailenin kızı.
Rodos.
Kızlık soyadı Hacıoğlu. Seniye Hacıoğlu. Rodos'a gittiyseniz orada o çarşıda,
Bu sene eşinizin ailesinin e, yaşadığı yeri gördüm Rodos'ta.
e şimdi orada o muhteşem Süleymaniye Camii'nin karşısındaki evdekilerden bir tanesi anneannemin evidir.
Caminin hemen karşısında, evet.
Şimdi siz böyle bu laflar çıkarıyorlar. İnsan teeddüp eder yani. Doğrusu biraz tuhaf. Türkiye'ye yakışmıyor bu. Ne Türk milletine yakışıyor, ne bizim yarış ettiğimiz makama yakışıyor. Biraz daha edep yahu deyip geçelim.
Peki şimdi edep yahu diyorsunuz ama şimdi bu, size bu suçlama olarak da geliyor. Mesela e, duyuyorum bunu sokakta da, bazı köşe yazarı yazıyor. Diyor ki ya kardeşim tamam iyi hoş da çok kibar, işte cevap bile vermiyor. E, neler söylüyorlar, e, bunlara layık oldukları tonda bir karşılık da vermiyor. E, bu nasıl bir, böyle siyasetçi mi olur?
Şimdi mesela size saksı diyene ne diyeceksiniz?
E, Ben sizin kadar terbiyeli olmadığım için bir şey söylerim ben. <laughs> Ben sizin kadar zarif olamam yani.
<laughs> Bence, ben, bakın ben çok enteresan bir şey. Ankara'da çok büyük bir tur yaptık. Sabahtan akşama kadar on yerde miting yapıldı ve halkın te teveccühü. Kızılay'dan Kavaklıdere, Çankaya'ya gideceğiz. Çankaya'da, Kavaklıdere'de bir şey var. Ee, büyük bir konser var, konuşma yapacağım. Bin, binlerce genç toplanmış falan. Kızılay'dan geçerken dediler ki, efendim engelli insanlar topluluk halinde geldi, sizi selamlamak istiyorlar. Kızılay'da parkın orada indik, yürüdük. Onlarla biraz hasbihal ettik. Onların dertlerini dinledik, konuştuk. Ve ben otobüse dönüyorum. Otobüse bindim, arkamdan birisi bağırıyor. Sert bir şekilde bağırıyor. Ekmel Bey, Ekmel Bey. Arkadaşlar şeyi, pencereyi kapatıp yürüyecek. Dedim, lütfen dedim. Peki buyurun dedim kardeşim. Ekmel Bey, Ekmel Bey. Sakın ha dedi, bu çok ağır bir kelime kullandı. Bunların seviyesine inme dedi. Cevap verme bunlara dedi. Ve isim zikrederek, küfrederek falan. Ben burada tabii söylemeyeceğim. Arkadaşlar şaşırdılar. Demek ki biz doğru bir yerdeyiz. Vatandaş, kızgın bir vatandaş. Sakın ha bunların seviyesine inme falan dedi. Oradan biz çıktık. Demokratlar, Doğru Yol Parti mensupları ve bir birçok muhafazakar ort, şey yani Merkez Parti yöneticileri, yeniler, eskiler bir arada Celal Bayar'ın, rahmetli Cumhurbaşkanı Celal Bayar'ın köşkü var. Hı hı. Atatürk Bulvarı'nda.
Yok.
Oraya bizi bir çaya davet ettiler. Oraya çaya gittik. Onlarla biraz sohbet ettik. Ve onlar mesela bütün bu partililer Anadolu'da dağılmışlar. Bizim için çalışıyorlar. Onu anlattılar, bilgi verdiler. Biz şeye gittik, o konsere gittik. Konseri durdurdular, bizi dinlediler. Şimdi konser, ben şey sahnede duruyorum, konuşma yapıyorum. Karşımda halinden, giyiminden, kuşamından bir vatandaş, sade bir vatandaş, orta halli bir vatandaş. Bir karton kağıt üzerine. Elle bir şeyler yazmış ve bu kartonu benim önümde böyle bir şeyle, çubukla önüme getiriyor, okumam için. Üzerine, lütfen aynı şekilde devam ediniz. Lütfen sinirlenmeyiniz. Ve çok güzel sözler. Bunları ben burada söylemek istiyorum. Demek ki vatandaş bunun farkında, takdirinde ve vatandaş ona göre puanını veriyor. Ben daha fazlasını söylemek istiyorum.